Merhaba arkadaşlar, Çiçek ve Sukulent Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar seraya geldim arkadaşlar. Yine bir çekim yapmak istedim sizler için. Şöyle çuhalar var arkadaşlar. Böyle her rengi var. Bakın. Böyle getirmiş abimiz. Çok güzel arkadaşlar. Her renkleri var. Sarı, mor, kırmızı gibi. Bakın çok da var yani, bayağı da var. Şöyle şuradan sonundan başlamak istedim bu sefer de, başından değil de sonundan. Şöyle. Şunun ismini bilmiyorum ama çok böyle narin bir çiçeğe benziyor arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Mor. Şurada dikenler tacı var. Büyük olanlar var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Buradan istedikleriniz olursa bana ekran görüntüsü atmanız yeterli arkadaşlar. Ben tekrar buraya gelip size kargo ile gönderim yapabilirim. Şöyle çok güzel. Beyaz. Şurada bayağı büyük dikenler tacı var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum, bakın. Dolu dolu. Kocamanlar. Burası dikenler tacı bölümü. Şöyle. Ay, telefon takıldı. Şurada begonyalar var. Bakın. Cam güzelleri. Buraya girmek biraz zor ama şöyle gireceğim. Bakın burada mini çiçekleri var arkadaşlar. Şöyle bir tanesini alayım. Bunlar da yeni gelmiş sanırım. Şu şekilde. Şöyle yavaştan bir çekim olsun inşallah. Bakın burada sardunyalar var yine. Çok güzel. Rengi. Şöyle pembesi var. Bu şekilde. Şuradan şöyle çıkalım. Şurada yaprak güzelleri var. Bakın şurada çuhaların yakın çekim olarak göstereyim. Keşke bunların renkleri de belli olsaydı ama neyse artık. Şöyle şurada da var.
Şuraya giremiyorum çünkü önüm kapalı. Şöyle göstermek istiyorum. Şurada yine begonyalar var. Kaktüsler var. Sukulentler. Şunu şuraya koyarsam. Bir dakika. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kalamuşa var. Şurada kocaman sarısı. Şurada sıklamenler var. Şurada bir dikenler tacı var. Beyaz. Şurada yine dikenler tacı bakın. Çok güzel. İstediğiniz olursa ekran görüntüsünü bana atabilirsiniz arkadaşlar. Şurada yine melek kanatları var. Bakın. Şurası yine aynı şekilde sıklamenler. Şöyle yakından çekim yapayım. Çok güzel kokuyorlar bu arada. Mis gibi. Çok seviyorum bunları da. Şöyle moru. Yani kokusu çok güzel. Şöyle. Buraya çok erken saatlerde geldim arkadaşlar. Yani abiyle beraber dükkan açtık desem yeridir. Şöyle. Çocuklar okula gitmişken ben de erkenden işlerimi halledip eve dönmek için o yüzden erkenden çıktım. Dedim bir de çekim yapayım. Şöyle bir bakar mısınız? Çok güzel. Maculata, begonya büyüğü. Şurada yine gayet güzel çilli begonya var bu şekilde arkadaşlar bakın. Çok güzel. Şurada bir dua çiçeği var. Küçük, gayet güzel. Sardunya. Yani hala düzenlemeler devam ediyor burada. Şöyle çilli begonya yine. Çok güzeller.
Şurada da yine aynı şekilde begonyalar. Burası bu şekilde. Şöyle şuradan devam edeyim. Bakın bu rengi de çok güzel. Morla beyaz karışımı. Çok güzel olmuş. Burası da aynı şekilde. Şurada sardunyalar var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunun ismini bilmiyorum ama bilenler varsa yazabilir. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu an 700'ü geçmiş durumdayım. İnşallah daha da çoğalırım sizin sayenizde. Şurada yine kasımpatılar var arkadaşlar. Bakın. Yıldız çiçeği. Çok güzeller. Sardunyalar. Şu rengine bayılıyorum bunun. Bu sefer bunu da alacağım. Bakın çok güzel. Şöyle sardunyalar. Bu şekilde burası da. Şöyle şuraya yine begonyalar gelmiş. Henüz çıkarmamışlar ama bir dahaki geldiğimde çıkmış olurlar inşallah. Daha güzel gösteririm arkadaşlar ben de. Bu şekilde burası da. Bunun rengine de bayıldım. Çok güzeller. Şöyle şuradan bir çıkayım. Bakın arkadaşlar burada da cam güzelleri var. Şöyle moru, kırmızısı. Şöyle yabancı bir tür olması lazım bu. İsteyenler olursa arkadaşlar. Bakın çok güzel. Şöyle burası da bu şekilde. İnşallah beğenerek izlersiniz siz de arkadaşlar. Şunun narinliğine bakar mısınız? Çok güzel. Bu şekilde şurada kalan şolar var. Onlara bakmak istiyorum. Bakın.
Çok güzeller. Sarısı. Şöyle kırmızısı. Her rengi arkadaşlar mevcut. Bu şekilde. Şöyle orkideler çok güzel arkadaşlar. Bakın. Burada da bunların küçük minik halleri var. Şöyle göstereyim bir tane. Şurada aynı şekilde. Şunlar antaryum. Atatürk çiçeği olması lazım. Pardon. Bunlar Atatürk çiçeği, evet. Bakın. Şuradakiler antaryumda, evet. Çok güzel. Bu şekilde. Şurada da kılıç çiçeği var. Şunu da şöyle göstereyim. Bu da gayet güzel. Şöyle orkideler. Her rengi mevcut. Bu şekilde. Şuradan kaktüslere bakmak istiyorum. Şu şekilde. Bunlar yerleştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Daha yerleştirilmemiş. Şöyle aradan bir çekelim. İnşallah net görünüyordur. Şöyle şurada yılbaşı çiçekleri var. Bakın gayet güzel. Dolu. Burada yine menekşeler mevcut. Bakın. Her rengi mevcut. Burada yine minik olan dualar, dua çiçeği. Şöyle göstereyim. Aralarında beğendiğiniz, istediğiniz olursa işaretleyip bana atabilirsiniz. Şunlardan tekrar alacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan bir tane göstermek istiyorum bakın. Çok güzel bu da. Bunlardan alacağım.
Bakın gayet sağlıklı. Bunu hemen ayırmak istiyorum kenara. Şöyle. Şundan bir adet kalmış galiba. Şunu da alacağım. Bu şekilde şurada da yine kaktüsler var. Kaktüs sevenler de çok var. Şu şekilde onları da göstereyim. Bakın. Şöyle. Bu da çok güzel. Çok beğendim bunu da. Bakın her taraftan bebek vermiş. Gayet güzel. Bakın arkadaşlar benim duan çiçeği sattığım olanın büyük hali bu. Çok güzel. Bakın. Şu şekilde şurada da aynısı. Yani çok da güzel duruyor. Bakın. Kaçırmayın derim. Yani küçük olarak alın. Bu şekilde büyüyor. Bilginiz olsun. Şurada yine bir sukulent türü var. Bayağı büyük. Şurada da yine sukulent var. Bakın çok güzel. Bu şekilde burada sukulentler vardı. Aynı şekilde şöyle göstereyim.
Vedat Koç'un Aysel Sezer'den derlediği Yoldan
Bakın. Şurada bir telgraf çiçeği var. Şurada yine verigate kalanşolar var. Bakın çok güzel. Kaktüsler var. Bu şekilde arkadaşlar burası da aynı şekilde. Şöyle şurada leş kaktüsleri var. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde. Burası da kaktüsler köşesi. Şunun güzelliğine. Bu şekilde. İsteyenler olursa arkadaşlar yazabilirsiniz. Bu şekilde. Bu da buranın toprağı. Bunlardan da alacağım arkadaşlar. Bakın. Şu an ismini aklıma gelmiyor ama şöyle alacağım arkadaşlar bunlardan da. Bilginiz olsun. Bu şekilde videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.